Sağlık, yüreğine sağlık. Sen bir cevhersin. Bayıldım şiirlerine. Çok güzel. Abidin ve şiir. Abidin mutluluğun resmini yapar. Ben de mutluluğun şiirini yazarım. O renklerle boyar ya gökyüzünü, bense kelimeleri dans ettiririm yeryüzünde. Abidin mutluluğun resmini yapar. Ben de her güne merhaba derim. Güneşe selam veririm doğudan. Gamzeme bir gülüş takarım. Hayatı sıfırdan yazarım. Akşama doğru tekrar güneşi selamlarım. Bu sefer batıya selam dururum. Geceleri ise kutup yıldızını bulup kendime bir çıkış ararım. Sen hiç yürekten koştun mu Abidin? Hiç gidemediğin yerlere şiir götürdün mü? Ya da dilinden anlamadığı oldu mu insanların? Gönlün bas bas bağırırken sustuğun veya camdan baktın mı hayata? İşte Abidin, sen mutluluğun resmini yaparsın resmine. Bense umudun fotoğrafını çeker, duvarıma yaparım bir çerçeve. Yüreğine sağlık.